Hepinize merhaba arkadaşlar. SarıFırtına kanalına hoş geldiniz. Sizlerle Eskraft oynuyoruz. Bu SarıFırtına kanalına gelecek arkadaşlar video. En son videomuz Ali Gil'le video çekmiştik Eymen falan. Ee, ve şu an YouTube'a şey de yükleniyor. SarıFırtına iki diye bir YouTube kanalım var. Ona da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar şu an biz oynamıştık ya o haritayı. Ben onu sildim yanlışlıkla. Diyeceksiniz değil mi? <laughs> Niye? Hemen arkadaşlar buraları hep ben yaptım. Bu kaçış yeri saklan. Abi ne diyeceğimi bilemiyorum. Dur evimize girelim de. Ben yatak koydum mu eve hiç? Evim arkadaşlar böyle, şimdi hemen yukarıda çıkalım. Hapşırdım, hapşıracağım ama. Arkadaşlar saklambaç videosu çekeceğiz herhalde. Onu, onu düşünüyorduk. Ben şimdi saklambaç, saklanma yerlerimi göstereceğim. Şimdi buradan kaçacağız. Böyle atlayacağız canımız gitmesin diye hemen şuradan buraya geleceğiz ya. Buradan ne yapacağız? Şimdi buraya geleceğiz. Şuraya. Ama burası kapalı olacak. Hop. Buradan gideceğiz hemen şuradan. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Burada merdiven var gördüğünüz gibi. Bunu şöyle açacağım. Hemen buraya da şöyle koyayım. Tamam, son. Aha. Biraz zorlaştırmasını sağlayacağım. Buraya kır hemen. Evet. Buraya kapa. Burada bize bir şey yapamaz. Yaparsa da buradan bir başka bir yerden kaçacağız. Ben hemen kazarım. Hemen kaçarız yani. Bizde iş bitmez. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Bu benim... <gasps> Ödüm kopuyor ya. Ya ben niye böyle birden unutuyorum bunu? Ya arkadaşlar ödüm kopuyor ya. Ben şuradan kazmaya başlayalım. Bir, iki tane yolluya bir şey yapacağım. Bir buraya. Bir dakika. Çok uzun yol yapacağım. Buraya tam gidecek, gidecek, gidecek. Nafile olacak. Hemen. <gasps> Aa, delireceğim. Merdiven koy. Şimdi şurayı kaz. Şöyle lan. Nereye çıkıyor burası? Ben buraya mı çıkıyormuş? Neyse çıkar. Tam buraya çıksın. Hemen şunu şöyle. Burayı da şöyle kapa. Bum. Arkadaşlar bir dakika, şöyle bir dakika şöyle bir gireyim. Bir, iki. Şurayı kapat. Bir, iki. Burayı görecek, bu ne diyecek yüzde yüz arkadaşımız. Ben o yüzden burayı kilitledim. Bunu taşlardan yaptım. Açamayacağı imkansız bir taş. Hayatta kalmada oynayacağız. Arkadaşlar burası su yeri. Hemen şuradan kayalım o zaman. Böyle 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 bu.
Şuraya hayvan koymayı unutmuşum ya. Buradan hızlı bir kaçış yolu yaptım işte arkadaşlar. Ama şurayı yanlış yapmışım. Dur hemen şuraya kapatayım. Arkadaşımızın anlayamayacağı bir şey yapacağım şimdi burada. Bir dakika. Hemen. Hemen bizi yakalamanın derdindedir o. Hemen şunu. Oradan çok sıkıştık. Hemen şöyle yapacağız. İşte. Tam şöyle. Oradan kaçamadığımızı düşünelim. Kaçamadık. O yüzden ben böyle bir yol yapıyorum şimdi. Arkadaşımız bunu nereden anlayacak? Şimdi ben buraya bir şey not yazacağım. Sakın girme. Şaka şaka girersen gir, ne yapayım? Ben şimdi buraların kapısını açacağım şuraya. Şimdi bundan koyacağım. Anlaşılacak zaten. Arkadaşımın bir şey yaptığını hemen bunu kırmaya çalışacak. Hemen biz de aradan kaçmayı başaracağız şuradan. Ne güzel bir şey olacak. Eğlenceli video olacak arkadaşlar. Lütfen o videoyu da izleyin. Tabii video gelince gelmeden izleyemezsiniz. Arkadaşlar ev güzel mi? Onu bir yorumlara yazın. Ben şuraya hayvanlarımızı da dizelim. Yumurtalar. İnşallah Eymen'le oynarken yine Enderman koymaz. Koyun. Hayır hayır. Koyun. Koyun. Hemen size öpüştürelim. <laughs> Ne bakıyorsunuz bana? Ben size yemek vermem. Al. Ben de zıkkımlan. Ödüm koptu ya. Arkadaşlar bu videoya abone, like ve bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar SarıFırtına X diye bir kanalım var. Aa, neredesin baba? Baba. La ben niye yumurtayı? Neyse. Size bu kadar yeter. Size bu kadar böyle zıkkımlan. Ben şuraya da bir başka ev yapacağım arkadaşlar. SarıFırtına köyü o kapandı. Niye? Kavga çıktığı için ben de dedim inada sildim işte. Hak ettiler. Yoksa silmedim mi? Sildiğimi bile unuttum ya. Yok silmemişim, aynen burada burada duruyor. Ay! Evime ben ne yaptım? Sabun, em bunları. Sen nesin? Sünger değil mi bu? Oha sünger ne hızlı şey yaptı. Bak arkadaşlar ben evimi daha da güzelleştirdim. Ben şuradan çıkayım. Hop burası. Çıkıyoruz. Şurası da böyle. Burası benim evim. Ali'ninki de şöyle. Onunkini de ben geliştirdim mi? Ya unuttum her şeyi ya.
Ben çıkalım. Arkadaşlar bunu ben yaptım. Çok tuhaf bir şey oluyor diye videoda görmüştüm. Onu yapacağım. Hah, ben Ali'nin evini böyle güzel bir geliştirdim. Güzel olmuş mu? Ali gittiği için bu telefon bende olduğu için yaptım işte. Üç katlı bir yer oldu. Çok güzel bir yer oldu bence. Bakalım Ali beğenecek mi? İşte bunlar da maskeler. İşte sünger koyuyorum su için. Su nerede mesela? Su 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 su. Koy buraya. Evet. Artık Ali'nin evi su. Ben, ben de uğraştım ama. O yüzden hemen kaybetmeliyiz. Bir koydum hemen gitmeli. Bak. Çünkü sünger çok güçlü. Oho, kasları var onun. Hemen hemen yaptığı yere de bakalım. Bakalım hemen geliştirmiş mi? Oynadık da onunla. Yani o oynadı. Kazmamızı. Şuraya da gizli bir şey yap yaptım. Ama onu Ali bozdu şuraya. Yapmıştım şuraya diamondslarını koysun diye ama yani bana ne, bu benim evim, sana ne, ne koyuyorsun eşyalarından dedi. Ve yaptı. Eee, sinirlendim anam. Şu an inşallah onlar olmazsa online oynayacağız. Minecraft yüklüyor ama oynayamıyoruz. Evet. Bu Ali'nin evi sabun yaptım. Sabun ev. Niye? Çünkü su basarsa sabun ya. Selamun aleyküm der. Bir şey deneyeceğim. Tamam, şunu bir şuraya gel. Şurası bir bomboş alandı. Aga lan kim patlattı orayı? Bir önceki videoda olmuştur yüzde yüz. Arkadaşlar videoda karışıklık olmuş diğer videolarda. İki tane video koyduk ya Aligil'le. İşte tam şu an saat on yedi oldu. Saatim çaldı çünkü. Arkadaşlar işte tam e, iki videoyu karıştırmışız. İlk önce ilk önce ikinci videoyu koymuşum, sonra birinci videoyu. Onları siz e, e, izlersiniz. Onlara da bakarsınız. Diğer videolarım da var. Skyler ve Teacher. Teacher var bizim teacher öğretmenimiz. Uhu. Onun devamı var. Red Bull'a devam edeceğim. Ben burada ne yapıyorum? Kır. Koy. Sünger hani alıyordu bunu? Koy. Alsana sünger. Lan. Kandırıldım. Lan hani bu süngerdi? Arkadaşlar bu ne? <gasps> Aha aldı. Vay. Geri koy. Geri koy. Şimdi şunu bak bir dakika şurayı al. Al şunu. Onun yerine lav al. Sınırsız blok yapma diye bir şey var ama ben onu ikide bir yapamıyorum. Bir. İki. Üç.
Yapamadım yine belli değil. Bunu kırabiliyor muyuz? Tabii ki de kırdık. Sabunlar saldırın. bir, iki, üç, dört, beş, öldü. Sabun mudur ki? Ama yine bir güzel oldu. Ben bunu bugün kaç saatimi aldı ama herhalde yalan, bilmiyorum. Yani kandırılmış da olabilir. Neyse. Biz şimdi bu orayı dirsin, biz diğer odamıza geçelim hemen. Lan yine mi Hamza'ya girdim? Hokus pokus deyince gelsin. Hokus pokus. Geldi. Uhu. Bir buna. Bir buna. Saklambaç videosu da gelecek arkadaşlar. Aman ebelemence bize dokununca zaten. Bana bakın. Bana bak şerefsiz. Nereye gidiyorsun? Yakalayın beni hadi. Hello. Bay bay. Bir dakika. Hemen gelecekler mi? What? Bak. What? Hı. Bak bende ne var? Nüm nüm nüm. Yakalayın. What? Hadi beni yakalayın ha. Lan nasıl yaptınız? Aferin size, akıllanmışsınız. Ben niye Enes Batur'un şeyi var burada? Niye? <laughs> Reklamda onu yapmışlar. Gel gel gel. Bum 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 bum. Ne oldu? Ha? Yaka. Ben kaldım. Bye bye. Abla bana öyle bakacaklar mı? Geldim. Tamam lan. Yapışmayın. Hemen sen daha çağıracağım. Bir aile daha olsun hemen şurada. Bir, iki. Lan bebek çıktı ananı. Hep. Kaç bebek olacak? Lan üç kişi aynı anda nasıl yapışıyor? Lan kaç bebek siz? Diğer bebek. Gel sen de be. Gel. Yemek yemek isteyen var mı? Yokmuş. Zokkum lan. Bay bay. Neyse biz hemen evimizi yapmaya başlayalım. Camdan bir şey yapacağım. Arkadaşlar end portalını yapan, yapabilen var mı lan? Ben yapamıyorum ya. Bana bir öğretin lütfen. End portalını bir kere deniyorum. Hep yanlış. <gasps> Bak sen yaptım bunu yapacağını. Yani. Bir, iki, üç, hemen şuraya cehennem yapalım. Eee niye olmadı? Ha ben niye hep yanlış yapıyorum ama cehennemi? Şimdi buraları hep yapacağım. Tamam ben şurayı kapatınca. Cehennem ol. Lan niye olmuyorsun? Güm. Ha buraya.
Hemen camlarla şurayı şimdi bir şey yapacağım. Yapmıştım da ben bir tane bir video çekmiştim. Ali Gil bozdu. Videoyu da e, tam YouTube'a bir saniye kalmıştı ki e, iptal etmişler. Çok çirkef. Tamam şöyle. Hop dum dum dum. Hop dum dum dum. Şöyle bir şey yapacağım cehenneme. Ne yapacağım? Nenemi yapacağım. Hızlıca hop. Yapınca görüş. Çok saçma bir şey oldu. Gir koyun içine. Lan! Anana siz nereden çıktınız? Ne yapacağımı buldum. Şimdi sizi ananacaktım. Bende ne varmış? Sen niye geldin? Bebeklerinizi de getirin. Bebekler. Lan siz bakmayın. Gelin gelin şuraya bir gelin gelin gelin. Gelin gelin şuradan buradan buradan. Gelin bakın buradan burada burada. Aha. Kırdım, hadi gelin bebeler. Sen de ye bari. Aa, ne kaçıyorsun? Gel gel. Lan gel mallar. Kaçıyor lan bu. Mal burada maylım. Lan bunlar nereye kaçtı? <gasps> Cehenneme girdiler ananı. Bay bay. <laughs> Bebe. Dur bebe. Gel gel gel. Gel. Lan gel mal. Buttu. Gel gel sen de atla. <laughs> Bir dakika, nereye geldiler, hepsi burada mı? Ananı. Hepiniz burada mısınız? Bay bay, ben gidiyorum. Siz gelmeyin. Geliyorlar mı? Gelemiyorlar. Tamam. Ha şimdi ah! Lan ödümü kopardınız. Ben sizi mal. Şimdi buraya bir sürü koyun olur. Kaç kaç kaç. Kapa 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 kapa. Aa, olamaz. Yapamaz. Niye mal gibi bakıyorsunuz? Siz malsınız. Değil mi? Bence şimdi şöyle bir şey yapacağım. Aç şu camı. Gir. Anan. Anan anan. Bom bora bom bora bom bora bom. Orada koyunlar sıkıştı bom. Atlayın. Ben girdim ananı. Lan siz hepiniz burada mısınız? Atlayın. Bebeler. Siz de gelin. Gelemezsiniz. Gidin. Siz orada kalın cehennemde. Sizce.
Lan kaç ya. Hmm, kaldım. Sana ne? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. <laughs> Ee, alttaki video, diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Lan bu koyunlar ayıyor. Gebe gidiyorlar lan bunlar cehenneme.